Em hasibtüm, zannettiniz mi buyuruyor Rabbimiz. Yani siz şöyle mi zannettiniz diye izah edecek, şimdi beyan edecek. Neyi zannettiniz mi? En tedhulul cennete. Cennete gireceğinizi mi zannettiniz? Allah Allah. Bakın bu çok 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 önemli bir haber kardeşlerim. Siz tedhulu, y olsaydı onlar olurdu. T olduğu için siz muhatap. T olunca demek ki muhatap oluyor. Tedhulu burada cemi vavu yani. Buradan da cemi, cemi demek e, tesniye değil, en az üç ve daha fazla. Bu ayetler bize hitap ediyor. Bütün efendim sahabe-i kiramdan sonra gelen bütün ümmeti Muhammed'e hitaptır bu. Siz cennete gireceğinizi mi zannettiniz? وَلَمَّا يَأْتِكُمْ, henüz gelmedi. Ne gelmedi? مَثَلُ الَّذ۪ينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِكُمْ, sizden öncekilerinin başına gelenler, onların halleri size de sizin de başınıza gelmeden efendim cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? Rabbimiz böyle buyuruyor. Kardeşlerim, e, hadis-i şerifte şöyle bir hadis-i şerif var bu konuyla alakalı izah ederken tefsirlerde geçiyor. Buhari bir hadis-i şerif. Habbab bin Eret radıyallahu anh diyor ki biz Kabe-i Muazzama'nın yanı başında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gittik buyuruyor. O Efendimiz de böyle istirahat halinde imiş. Mekke müşriklerini şikayet etmeye gittik diyor. Efendimiz'e durumu anlatınca Mekke müşrikleri tabi zulmediyorlar. Böyle zulümler ki müthiş bir zulme maruz kalıyorlar. Sen Rabbül Alemine dua etmeyecek misin, yalvarmayacak mısın, Allah bizi muzaffer kılsın gibi böyle şikayetlenmişler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Efendimiz de buyurmuş ki sizden önce öyle ümmetler geldi geçti ki onlardan herhangi birisine yapılan zulümü anlatıyor şimdi kardeşlerim, iyi dinleyin. Efendimiz buyuruyor ki bir çukur kazıyorlardı, o kişiyi o çukura atıyorlardı. Sadece başı yukarıda kalıyordu. Sonra büyük bir testereyi başının üstüne koyuyorlar ve o kafasını neuzubillah ikiye ayırıyorlardı. Ve bunların yaptığı bu zulüm, bu işkence o kişiyi dininden döndürmüyordu ve Müslüman olarak, şehit olarak cennete uçuyordu. Bir diğer zulüm de demir taraklarla diyor, tarıyorlar ta ki kemiğine varıncaya kadar, sinirlerine varıncaya kadar böyle zulüm ediyorlardı. Ama onlardan, onlar da buna katlanıyor, sabrediyorlar ve dinlerinden dönmüyorlardı. Bunları söylemiş. Sonra da devam ediyor. Tabi uzun bir hadis-i şerif, ben size özet olarak aktarıyorum. Sonra da buyurmuş ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, E, acele etmeyin, siz acele ediyorsunuz buyurmuş. Tabii ki bu zorluklar yaşanacak, biz de bunlara inşallah katlanacağız manasında. Hatta yeryüzüne İslamiyet'in hakim olacağını bu hadis-i şerifte beyan etmiş. E, hatlı bir kişinin diyor işte efendim belli bir mesafe, yani her yeri kaplayacak İslam diyor kısacası özet olarak. Burada da şimdi ayetin, ayet-i kerimenin devamında da sizden öncekilerin başına gelenler sizin de başınıza gelmedikçe gelmeden siz cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? Messethumul be'sâ'u ve darrâ'u. Onları, yani bu bizden öncekileri öyle sıkıntılar kaplamıştı ki onları, öyle efendim işkencelere maruz kalmışlardı ki onlar ve zülzilu, sarsıldılar diyor. Yani çok zorlandılar. Gerçekten zor oyunu bozar diye bir söz var kardeşlerim. Şimdi biz rahat bir zamandayız. İslamiyet'i, bu yüce dinimizi çok da rahat bulduk elhamdülillah. Annemiz babamız Müslüman. Biz henüz bir bedel ödemiş değiliz. Yani bir bir fiske, bir tokat yemedik bu dini mübini İslam için. Bir eziyete maruz kalmadık. Dolayısıyla bu nimetin kıymetini bilmek gerekir. Bak onlar sarsıldılar ve hatta yekûler rasul ve onların peygamberleri vellezîne âmenû ma'ahu, onunla birlikte ona iman edenler dediler ki meta nasrullah. Ne dediler? Meta nasrullah. Allah'ın yardımı nerede dediler. Öyle darlandılar. Rabbimiz de onlara cevaben Ela inne nasrallahi garib. Agah olun, Allah'ın yardımı çok yakındır buyurdu. Kardeşlerim, zorluk, meşakkat tabii ki olacak. Sıkıntılar tabii ki yaşanacak ama bize yakışan sabredip bu yolda sebat edip biiznillah bu dini mübini İslam'ı yaşayarak bu alemden böyle göçüp gitmek. Ve şöyle bir derdimiz de olsun: İslamiyet'in yeryüzüne yayılması, insanlara duyurulması hususunda biz yaşantımızla örnek olacağız ve bir mücadele içinde olacağız. Ömrümüzün sonuna kadar Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin.